Türkiye ile Özbekistan çok yönlü ilişkilerini bilim teknolojileri alanında da geliştirmeye devam ediyor. Türkiye'nin önemli yazılım şirketlerinden biri Taşkent'te etkinlik düzenledi.
Türkiye'nin önde gelen yazılım şirketlerinden biri Özbekistan'da tanıtım etkinliği düzenledi. Türkiye'de yüz bini aşkın şirkete hizmet veren kuruluşun yetkilileri yaptıkları sunumlarla bilgi birikimlerini Özbekistan'da paylaşmak üzere buraya geldiklerini belirtti.
Şirketlerin kurumsal kaynak planlama hizmetleri için dijital dönüşümlerinde kendilerine destek oluyoruz. Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan gibi Türkiye Cumhuriyetlerin tamamında müşterilerimiz var. E, bu doğrultuda e, Azerbaycan'da e, gerçekleştirdiğimiz aslında artık e, marketin, pazarın bir aktörü olma işini Özbekistan'da da gerçekleştirmek istiyoruz.
Etkinlikte yerel yazılımcılar da yapılabilecek ortak projeler üzerinde görüş alışverişinde bulundu.